Hepinize merhaba. Bugün Türkiye-Mısır normalleşmesini, Erdoğan-Sisi görüşmesini konuşacağız. Erdoğan neden Sisi ile onca şey söyledikten sonra onunla görüşmeyi kabul etti, Kahire'ye gitmeyi kabul etti. Bütün bunları konuşacağız. Ama yayına geçmeden önce tüm bu yayınların daha çok izleyiciye ulaştırılması için sizlerden destek bekliyorum. Çevrenizde bu kanalın linkinin tanıtılmasına katkı sunarsanız sevinirim. Abone olarak, üye olarak kanalı desteklerseniz sevinirim. Evet, normal şartlarda siyasette U sınıfı bir ehliyet yok. Ancak iktidarın 21 yıldır şöyle bir şansı var. Kendisine U dönüşlerinde bedel ödetebilecek bir muhalefet ne yazık ki yok. Erdoğan 21 yılda 21 temel iç ve dış politikada 21 U dönüşü yaptı. Bu U dönüşlerinin Türkiye'ye büyük ekonomik faturası oldu, büyük siyasi faturası oldu, milyarlarca dolarlık fatura oldu ama bu faturaların siyasi bedeli ne yazık ki ödettirilemedi muhalefet tarafından. Mısır Erdoğan'ın U dönüşlerinden sonuncusu. 12 yıl sonra Erdoğan Sisi ile normalleşti ve 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nde Kahire'yi ziyaret etti. Şimdi tabii Türkiye önce neden Mısır'la bozuşmuştu bunu çok kısaca hatırlatayım. Erdoğan bir proje üstlenmişti. Küresel düzenin altında bir alt düzen kurma projesi ve o düzenin içerisinde de işte Türkiye, aşağıda Suriye, onun altında Filistin, sonra Mısır ve Libya'ya uzanan bir İhvan coğrafyası. Buralarda İhvan rejimleri oluşmasını istiyordu. Kendisini de İhvan coğrafyasının siyasi lideri olarak konumlandırıyordu. Ama işte şartlar öyle olmadı. Hem Suriye'de İhvan'ı Esad rejiminin içine monte edemediler. Sonra madem monte etmiyorsun seni yıkalım dediler. Onu da yapamadılar. Diğer yandan Mısır'da Sisi İhvancı Mursi'yi devirdi ve neticede de Erdoğan bütün bu tablo karşısında hedefine ulaşamamış oldu. Ama diğer yandan da Türkiye-Mısır ilişkilerini tamamen koparmış oldu. Özeti bu. Peki ne oldu da 12 yıl sonra Erdoğan Sisi ile görüşmeyi ve Kahire'ye gitmeyi kabul etti? Mısır cephesinde bir değişiklik mi var? O hiçbir değişiklik yok. İşte Erdoğan'ın desteklediği Mursi biliyorsunuz mahkeme sırasında salonda bir baygınlık geçirmişti. Sonrasında da ölmüştü. Müslüman kardeşler onlar büyük oranda tasfiye edildiler. Mursi'yi deviren Sisi de hala iktidar. Yani Mısır cephesinde bir değişiklik yok. Ama Erdoğan uluslararası ilişkilerde yalnızlığın öyle iddia ettikleri gibi değerli olmadığını görmüş oldu. Dahası iyice bozduğu ekonomiyi de bu yalnızlığı kaldıramayacak duruma getirmiş oldu. Erdoğan'ın İhvan eksenli Ortadoğu inşası hayali Türkiye'nin bu arada güneyle bütün Orta Doğu'yla ticaretini de mahvetti.
Önce Türk tırları Suriye üzerinden Ürdün'e, işte oradan da Suudi Arabistan'a ve Körfez'e mal taşıyordu. Erdoğan'ın Suriye politikası o yolu tıkayınca Türk tırları için daha maliyetli bir rota seçilmişti. Ro-Ro'lar ile Mısır limanına, oradan da önce kara sonra deniz yoluyla Suudi Arabistan'a ve Körfez'e gidiyordu. Yeni rota buydu. Ama Erdoğan Mısır politikasıyla o rotayı da kapatınca bu kez üçüncü bir rota deniz yoluyla İsrail limanına, oradan Ürdün üzerinden Suudi Arabistan ve Körfez'e olmuştu. Ama artık Türk ekonomisi bu maliyetleri kaldıracak durumda değil. Sisi değişmediği halde Erdoğan'ı ettiği tüm sözleri yutarak Sisi ile normalleşmeye iten ekonomik etken işte bu. Bu nedenle Körfez'le önce Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la normalleşti. Ardından da Mısır'la normalleşmek mecburiyetinde kaldı. İktidarın tabii Mısır'la ilişkileri neden bozduğunu sorgulamaya kalktığınızda hatırlayacaksınız. Hep şöyle diyorlardı. Efendim işte dış politika milli meseledir. İç politikaya alet etmemelisiniz. İçeride siyasi çekişme olur ama işte dışarıda birlik, beraberlik vesaire olalım diyorlardı. Fakat yine hatırlayacaksınız, bunları söylemelerine rağmen aslında dış politikayı iç politikaya alet eden de bizzat kendileriydi. Anımsayın, 5 yıl önce yine şimdiki gibi yerel seçimler vardı ve Erdoğan miting meydanlarında o zamanki AKP'nin adayı olan Binali Yıldırım ile İmamoğlu'nu karşılaştırırken ya Binali Yıldırım'a oy vereceksiniz ya Sisi'ye diyordu. İmamoğlu'nu da böylece işte katil, darbeci, diktatör, zalim vesaire dediği Sisi ile eşitlemiş oluyordu. Peki bu 12 yıl sonra Sisi ile 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Kahire'de buluşmuş olması bu yaptıklarından siyaseten ders çıkardığı anlamına gelebilir mi? Bunun tabii göstergesi ne olacak biliyor musunuz? Birkaç hafta sonra seçim meydanlarında ya Murat Kurum'a oy vereceksiniz ya Netanyahu'ya demezse belki. O da belki. Çünkü biliyoruz ki Erdoğan olabildiğine pragmatist, olabildiğine faydacı, yararcı bir siyasetçi. Şimdi Mısır'la ilişkilerin bozulmasını eleştirenler yıllardır iktidara Mısır'ı kimin yönettiği Mısırlıların sorunudur diyordu. Önemli olan ilkelerdir ve Türkiye'nin çıkarlarıdır diyordu. Mısır'la ilişkilerin bozulmasının ekonomik ve siyasi maliyetine işaret ediyordu. İktidar ise bunu söyleyenlere Sisici, darbeci vesaire diye sıfatlar yapıştırıyordu. Ne oldu biliyor musunuz? Kahire dönüşünde uçakta Erdoğan aynen şöyle söyledi. Dış politika karşılıklı çıkar eksenli inşa edilir ve o zeminde yönetilir. İyi de muhalefet size 12 yıldır bunu söylemiyor muydu?
Evet, neyse, belki dersler çıkarmışlardır diyeceğiz ama dersler çıkarılıp çıkarılmadığının <clears throat> asıl göstergesi ve temel göstergesi ne Körfez'dir ne de Mısır'dır, Suriye'dir. Suriye ile normalleşme Türk dış politikasının en önemli ihtiyacıdır. Terörle mücadele konusundan sığınmacı meselesine, Doğu Akdeniz'deki enerji politik güç mücadelesinden Amerika'nın bölge siyasetlerine kadar her konunun asıl öznesi, asıl aktörü Suriye'dir. Dolayısıyla Suriye ile normalleşmedikten sonra diğer normalleşmeler hep eksik ve güdük kalacaktır. Elbette Türkiye komşularıyla normalleşmeli ama Suriye ile normalleşmediği müddetçe tüm o normalleşmeler eksik kalacaktır. Orada da Erdoğan iktidarının Suriye ile normalleşmemekte ısrar ettiğini ne yazık ki görüyoruz. Dolayısıyla Erdoğan şimdilik Rabiacılığı rafa kaldırdı ve pragmatizme devam ediyor diyebiliriz. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi bu yayınların daha çok izlenirliliğini sağlayabilmek için siz takipçilerimden destek istiyorum. Çevrenizde bu kanalı duyurarak, abone sayısını arttırarak, üye sayısını arttırarak kanalı desteklemenizi bekliyorum. Hepinize iyi hafta sonları.